Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Süper Ayı.
Bugün sizlerle birlikte Süper bir Adventure oyununda size parkur nasıl açılır öğretiyoruz.
Evet.
Bu arada ben şarkı açtım. Eğer şarkının sesi geliyorsa yorumlara yazın.
Burası sizde açıksa olur.
Ama dur bak, şarkının bir sesini açayım, bakayım duyacaklar mı?
Arkadaşlar
Bakın bu şarkı.
sonra buraya çıkıyorsunuz. Bura. Şimdi Kovanya. Şuraya giremiyorsunuz.
Ama illa kovan olmalı.
Bu taşa çıkacaksınız. Burada bir ağaç göreceksiniz. Onun tepesine çıkacaksınız. Bakın orada bir kırmızı düğmeye sonra basacaksınız. Bakın parkur.
Şu yer bitiş.
Gördünüz mü arkadaşlar? Parkuru açtık. Ama Esil. Arkadaşlar yapıyoruz şu an.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar Esil düştü.
Beni kurtarmayacak mısın?
Kurtaramam. Bakın burada gidiyor. Kurtarmayayım onu. Gideyim. Şarkıyı bitirdi. Aa yine başladı ya.
He. Ben çok seviyorum şarkıyı.
Abone olmayı unutmayın.
Düşme.
Ah. Ay ay yine düştüm. Sanmıyorum. Bakın şurada. Kaçmam lazım. Bana yetişiyor. Bakın orada. Trenli yerdeyiz.
Trenli yer sadece birazcık zor.
Oh.
Düştük.
Düşme.
Çık şimdi sen de. Oha, ben öyle yapmıyorum. Ben şunun bacasına çıkıyorum. Buradan böyle atlıyorum.
Sonra da düşüyorsun.
<laughs> Oluyordu. Ben bir dahakine senin dediğini yaparım.
Ah.
Esil lütfen beni bekle.
Hayır sen şu evin üstünde.
Lütfen bekle. Arkadaş. Benimle şu an Çisil oynamıyor. Esil oynuyor. İdil ve Esil. Aa, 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 aa.
Ay. İlk ben gideyim.
<laughs> Ya yapma.
Ay.
<laughs> Ya.
Dur ben trenin üstüne çıkayım ki gel. Hop biraz. Ben bir yeri dinleyemiyorum.
Trenin üstünde gidiyor arkadaşlar.
<laughs>
Gel tren. Esil bekle o trenin başında, geliyorum.
Evet tamam.
Şuradan in.
Ya keşke aşağı düşse nedir? Benimle aynı şeyi gelsen.
Geleceğim dur.
Ha git. Burada değil. Düz bir yerde he. Üstüne çıktım ama geliyor. Çık.
Atlama atlama buna. Bir tane daha deneyelim.
<laughs> Ama ilk ben atlayayım sonra sen atla.
Hayır.
Tamam ilk sen atla. Sonra ben atlayayım. Gel yer değiştik, sen atlayacaksın çünkü. Önüme geç. Ha. Hadi.
Bekle.
Atlasana çocuğum. Yere mi düştü?
<laughs> Trenin üstünde gidiyor. <laughs> Ay ne komik ya. <laughs> Burada. <laughs> Bakın şimdi at.
İdil bekle orada.
Tamam. Atlayacak şimdi. <laughs> Yine atlayamadı çocuk. <laughs>
Bekle kıralım.
Gidiyor. Atladı.
Ay. Ay. İdil öbür öbür topu atla. Ay.
Ne Oldu.
Düşmüşsün. Sen de düşmüş gibi gözüküyor bende. Öbürüne geç.
Atla. Dur.
O şeye geç.
Tamam. Aha da atladım.
Ya.
Esel dur. Şuna da atlayayım. Çok zor arkadaşlar. Siz de yapamazsınız ki.
Evet.
Bekle.
Ay. Oh.
<laughs> Düştüm arkadaşlar ya.
Tamam. Tamam dur ben seni beklerim.
Arkadaşlar puf oldum ya.
Dur izledim.
Benim bir tane sınıfımda bir arkadaşım var.
Biraz.
Benle küs. Adı da Hazal. Keşke benim yanımda Mert oturmasa sınıfımda.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Hiç istemiyorum. Hep benden kopya çekiyor.
Ne?
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ne?
Ne yapıyorsunuz?
Oyun.
Oynuyoruz. Babam söyledi.
Neyi söyledin?
Bir şey olmaz. Video çekiyoruz çünkü.
Evet bak ben de senin olduğun yere.
E kalk üstünüzü giyinin. Saat gelmiş.
Evet arkadaşlar. Ee. Dur Esler. Bekle anne. Esler lütfen bekle.
E bekliyorum buradayım. Şu evin içine.
Yine trenden ilk ben yapacağım.
Tamam.
Yapma. Şurayı sen yapasın. Arkadaşlar.
Durun.
Dur dur.
Arkadaşlar biz maalesef okula gideceğimiz için üstümüzü giyiyoruz. Görüşürüz.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.